Kırklareli Belediyesi ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kırklareli Şubesi tarafından Atatürk Kültür Merkezi'nde Kadın Varsa Umut Var başlıklı program düzenlendi.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla her yıl yaptığımız etkinliklerden bir tanesiyle daha beraberiz. Ben yıllardan beri ya da bu belki insanda bir misyondur, kadınların toplum içinde çok faal olmasını dileyen bir insanım ve bağrımızdan yetişen insanların çok daha önemli, kendi çevremizde, kendi bölgemizde yetişen insanların çok daha önemli, çok daha toplum içine, topluma mal olmasını istiyorum. Bundan dolayıdır ki sevgili komşum, yine arkadaşım yıllardır çok güzel emekler vererek kara kalem, yağlı boya çalışmaları yapıyor. Tabii ki o da bizim bağrımızdan yetişen bir değerimiz olduğu için burada sergiye Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak kadınlara destek veren, kız çocuklarına destek veren bir dernek olarak bizim de bu sergiyi yapmamız artık farz olmuştu. <laughs> Şimdi kendisine başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Kadınlar Günümüz hepimizin kutlu olsun.
Kadın yazarlar tarih boyunca edebiyat dünyasında hak ettikleri yeri almak için pek çok zorlukla karşılaşmışlardır. Rönesans ve sonrasında yani 1550'li yıllarda kadınlar edebiyatın konusu olarak ele alınmaya başlandı. Bu eserlerde kadınların duyguları, düşünceleri ve deneyimleri daha detaylı bir şekilde anlatılırken 18. ve 19. yüzyıllarda erkek hakimiyeti altındaki edebiyat dünyasında başarılı olmak kadın yazarlar için çok zordu. O yıllarda erkekler hem fiziksel hem mental anlamda kadınlardan daha üstün görülüyordu. Topluma göre kadının tek bir rolü vardı, o da evin içindeydi. Toplumda kadınların yazdıkları eserler erkek yazarlarınkine eşit değerde görülmüyordu. Bu durum kadın yazarların eserlerinin ciddiye alınmamasına ve genellikle göz ardı edilmesine neden oluyordu. Duruma bir çıkar yol olarak bazı ünlü kadın yazarlar eserlerini yayınlarken erkek takma adlarını kullanmayı tercih ettiler. Eserlerini George Eliot takma adı altında yayınlamış ünlü yazar bir kadındı ve adı Marianne Evans'tı.
Şimdi neden devrim yasası diyoruz medeni kanunumuz için? Atatürk'ün önderliğinde ulusal egemenlik temelinde kurulan Cumhuriyetimizin ilk yıllarında, ilk 10 yıl boyunca gerek ekonomik anlamda, gerek siyasal anlamda, kültürel anlamda birçok devrim yapıldı. Tabii ki de bu sosyal ilişkilerin, bu devrimde bu sosyal ilişkilerin de kanunlar nezdinde koruma altına alınabilmesi için bizim ilk hukuk devrimi dediğimiz, hukuk devrimi deyince ilk akla gelen medeni yasamız 1926 yılında kabul edilerek laik hukuk temelinde Türk Medeni Kanunu ile kadınlar artık eşit yurttaş olarak kadın erkek eşitliğinin sağlanmasıyla bu haklara sahip oldular.
Ediyorum. Sağ olun.
Buyurun. Çok teşekkürler.
Öpmek isterim. Teşekkür ederim. Hayrettin Hocam, size de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sevgili dostum Emine Demir arkadaşımın vesilesiyle evet burada.
Ben teşekkür ederim. Vesilesiyle buradayım. Çok, evet, sizlerle tanıştığıma tekrar mutlu oldum.
Ona kendisine teşekkür ediyorum. Yol arkadaşım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Lale'ciğim, tebrik ediyorum tekrar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Lütfen yolunuzdan dönmeyin.
Teşekkür ederim.